Merhaba çocuklar. Matematik dersimizde uzamsal ilişkilerden simetri, simetri doğrusu, doğruya göre simetrik şekil çizimi konularını işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle simetrinin ne olduğuna bakıyoruz. Bir şeklin, resmin ya da nesnenin ortadan birbirine eş iki parçaya ayrılmasına simetri denir. Yani katladığımızda eş parçalar olmalıdır. Şimdi buradaki şekilleri şöyle bir inceleyelim. Burada bir ev görüyoruz. Bunu bir noktadan katlayacağız ve katladığımız noktadan, katladığımız o katlantı yerinden şekil birbirini örtecek. Bakalım şuradan katladık. Evet, herhangi bir dışta bir çıkıntı, herhangi bir şey kaldı mı? Kalmadı. Evet, buradan katlayınca demek ki bu şekil ne oluyor? Eş olarak birbirini örtüyor. Peki ben bunu başka bir yerden katlamaya çalışsaydım, mesela şuradan katlasaydım ne olurdu? Bakın şuralarda boşluklar var, şuralarda eksiklikler var. Demek ki katladığım yer de önemli. Yani nereden katlarsam tam olarak iki eş parçaya ayrılır. Bu önemli bir kısım. Bu şekle bir bakalım. Kalp şekline bakıyoruz. Evet. Buradan katladığımızda evet. Ne oldu? Tam olarak herhangi bir e, girinti, çıkıntı, bir eksiklik, fazlalık yok. Değil mi? Tam olarak yine kapattı. Şuraya bakalım. Bu şeklimizde de yine aynı şekilde katladığımda katlantı noktası tam olarak doğru belirlediğim bir yer ve eş bir şekilde iki parçaya ayrılmış oldu. İşte bu şekilde iki eş parçaya ayrılabilen şekillere de simetrik şekiller diyoruz. Şimdi simetri doğrusuyla devam edecek olursak, az önce şekilleri katladık değil mi? Ve katladığımızda iki eş parça oluştu. Hatta ev örneğinde demiştim ki katladığımız yer önemli. Çünkü yukarıdan aşağı katladığımda fazlalık ve eksiklikler kalmıştı. Ama şu şekilde katladığımda ne olmuştu? Tam olarak birbiriyle örtüşmüştü değil mi? İşte bu katlama çizgisine, şuradaki görmüş olduğumuz katlama çizgisine simetri doğrusu diyoruz. Şimdi çocuklar bu simetri doğrusu bazen bu şekilde dik Bazen eğik, bazen de yatay şekillerde olabilir. Ve bir şeklin, bazı şekillerin daha doğrusu birden fazla simetri doğrusu olabilir. Şimdi öncelikle kareyi inceleyelim. Şöyle bir kare elime aldım. Katlayarak simetri doğrularını tespit etmeye çalışacağım. Öncelikle bir şöyle katlayayım dedim. Evet, tam olarak örtüştü mü? Örtüştü. Şöyle açtığımda iki eş parça oldu mu? Oldu. O zaman ben şuradan bir ne çizeceğim? Buna bir simetri doğrusu, tam katlantı yerinden ne yapıyorum? Simetri doğrusunu çizdim. Şimdi bir de bu şekilde katlayalım kareyi. Evet, baktım. Yine nasıl? Şöyle önden bakıyorum, arkasından fazlalık, eksiklik hiçbir şey yok. Açtığımda da bu iki şekil birbirine eş. Evet, bu da ikinci bir simetri doğrusu. Çizdim mi? Çizdim. Birinci ve ikinci. Biri dikey, biri yatay oldu. Bakalım şimdi başka denemeler yapalım. Şu şekilde iki köşeden birleştirelim. Evet, yine tam olarak iki eş parçaya ayrıldı değil mi? Evet, buradan da çiziyoruz. Şu şekilde. Tam bunların tabii ki örtüşmesi gerek. Evet. Şimdi bir de şöyle buradan çizmişiz. Evet, bir de şuradan deneyelim. Katmadım, yani birleştirmediğim iki köşeden. Evet, bu şekilde. Yine ne oldu? Tam olarak birbiriyle ne oldu? Örtüştü. Değil mi? Evet, bunu da çizelim. Kaç tane oluyor? Şimdi sayacağız. Evet. Bir tane yatay. Doğru dediğimiz için iki. Bir tane dikey. Eğik.
Eğik. İki tane de eğik olmak üzere karenin dört tane simetri doğrusu vardır. Evet. Şimdi dikdörtgene geçtik. Dikdörtgenimi elime aldım. Öncelikle şöyle bir katlıyorum. Evet, arkasına önüne baktım. Tam olarak örtüştü değil mi? Demek ki burada bir neyimiz var? Simetri doğrumuz var. Evet. Şimdi diğer türlü bir katlayalım. Şu şekilde katlıyoruz. Evet, tam olarak yine ne oldu? İki eş parçaya ayrıldı. Evet, büyük cetvelim şu an yanımda değil. O yüzden bununla idare edeceğiz. Evet, bu şekilde. Bu da ikinci. Peki karedeki gibi şu köşeleri bir araya getirmeye çalışırsam şu şekilde. Burada bir simetri doğrusu olur mu? Bakıyorum. Hayır. Şurada bir fazlalık, burada bir eksiklik var. Burada da aynı şekilde. O zaman böyle katlayamadım ben bunu. Peki bir de şöyle deneyeyim. Belki böyle olacak, değil mi? Bakıyorum. Şöyle. Yok. Yine aynı şekilde burada ve şurada fazlalık ve eksiklikler ne oldu? Ortaya çıktı. O zaman ben dikdörtgen için ne diyebilirim? Bir tane yatay ve bir tane dikey olmak üzere iki tane simetri doğrusu vardır. Şimdi hemen dairemi elime aldım. Dairemi şöyle katladım. Simetri doğrusu oldu. Evet. Değil mi? Peki böyle katladım. Ne oldu? Yine iki eş parça simetri doğrusu oldu. Peki şöyle bir katlayayım. Simetri doğrusu oldu. Böyle katlayayım. Evet. Evet, burada dikkatimizi çeken şey çocuklar, ben her nereden katlarsam şu şekilde ama tam böyle orta iki eş parça olacak şekilde katlarsam katlayayım. Bu dairenin orada bir simetri doğrusu oluşuyor. O zaman ben dairenin simetri doğrusu için ne diyebilirim? Sonsuz diyebilirim değil mi?
Sonsuz, yani buradan, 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 buradan tam orta noktalarda böyle örtüşecek şekilde. Her nereden katlarsam iki eş parça olacak şekilde orada nesi oluyor? Simetri doğrusu oluyor. O zaman daire içinde sonsuz simetri doğrusu vardır diyebiliriz. Şimdi evet, alıştırmalarımızla şöyle örneklerimizle başlayalım. Simetri doğrusuna göre şekli tamamlayacağız. Nasıl yapıyoruz? Elime şöyle siyah kalemimi alayım. Simetri doğrusuna göre şekli tamamlarken çocuklar kaç nokta uzaklaşmışsa bu doğruya ben de o kadar uzaklaşacağım. Yani bir, iki, üç, dört. O zaman ben de bir, iki, üç, dört tane ne yapacağım? Nokta uzaklaşacağım. Uzaklaştım mı? Evet. Şimdi kaç tane nokta aşağıya doğru dikey olarak devam etmiş? bir, iki, üç, dört. Ben de ne yapacağım yine? Şöyle bir, iki, üç, dört diyerek buraya kadar indireceğim. Şimdi ne yapmış? Simetri doğrusuna şu noktadan düşünürsek yaklaşmış değil mi? Ben de ne yapacağım? Yaklaşacağım. Evet. Bu şekilde yaklaştım. Şimdi burada bakıyorum. Çaprazda ne yapmış? bir, iki, üç, dördüncü noktaya kadar gelmiş. bir, iki, üç, dördüncü noktaya kadar geleceğim. Evet. Bakıyorum tekrardan, şunu saymazsak ortada iki noktam olacak ve evet şuraya gelmem gerekiyor. Bu şekilde. Ve sonra ne yapmış? Aynen bu noktadan tekrar bu noktaya yaklaşmış. Ben de aynı şekilde ne yapacağım? Yaklaşacağım. Evet. Aynı mantıkla bu soruları da yine ne yapacağız? Çözeceğiz. Evet. iki nokta uzaklaşmış. Buradan tam bunun hizasından yine ne yapabilirim? İki nokta uzaklaşmış ve ardından yatay şekilde bu noktalar birbirine de bağlanmış diyebilirim. Yani bazen bir pratiklik yapabilirim. Tabii ki bunu ne yapacağım? Sayacağım ve bakacağım. Yani bir yerde bir yanlış yapmadığımdan emin olmam lazım. Evet. iki nokta. Buradan iki nokta ve bu noktalar şu şekilde. Evet, burada tepe noktaya doğru şu şekilde, değil mi?
Evet, bunu da yine şu şekilde birleştirdiğim zaman bunların yine simetri doğrusuna göre şekilleri ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum. Şimdi doğruya göre simetrik şekli çizmeye baktığım zaman şu şekilde yapabilirim. Doğru. Aslında aynı mantık, noktayla kare aynı mantıktan kaç kare ilerlemiş? Kaç birim? bir, iki, üç birim. O zaman ben de bir, iki, üç birim ilerledim. Şimdi ne olmuş? Bir birim aşağı. Bir birim aşağı. Daha sonra ne olmuş? Bu simetri doğrusuna iki birim yaklaşmış. Ben de buradayım ya, iki birim yaklaşacağım. Evet. bir, iki. Şimdi ne yapıyorum? Dikey şekilde, yani simetri doğrusuyla aynı doğrultuda bir, iki, üç, dört birim aşağı doğru iniyorum. bir, iki, üç, dört birim aşağı indim. Şimdi ne yapacağım? Simetri doğrusuna yaklaşacağım. Evet. Buradan geliyorum. Buraya yaklaşıyorum. Burada da yine yapabiliriz. Ne yapıyorum? iki birim uzaklaşıyorum. bir, iki uzaklaştım. Şimdi ne yapıyorum? Çaprazda iki birim yukarıya doğru gidiyorum. bir, iki birim yukarıya gittim. Şimdi ne yapıyorum? Bu, bakın şu tepe nokta bunu ifade ediyor. Bunun simetrisi. Ve buradan aşağıya böyle iki kare çaprazda doğruya yaklaşmış. Ben de yaklaşacağım. bir, iki yaklaştım. Şimdi ne yapmış? Yatayda devam etmiş. Kaç birim? Bir birim. Ben de burada bir birim gidiyorum. Şimdi ne oluyor? Şu noktadayım ve ne yapıyorum? Doğruma yaklaşıyorum. Evet. Bu şekilde bunu da